Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Metin Öztürk Galatasaray Lisesi mezunu değil değil mi? Onun için geometriden anlamıyor. Cahillik diz boyu yani. Geometride bir iz düşümü diye bir şey var. Velev ki o top avuttan çıktı. Banza'nın pozisyonu penaltı. Hadi çık onu da söylesene. Yunus'un pozisyonu kırmızı kart. Hadi çık onu da söylesene. Attığınız 2.golden önce yapılmayan faule faul verdi hakem. Hadi çık onu da söylesene. Attığınız 4.golden önce yan hakem offside bayrağını kaldırmadı. Kimisi de diyor ki kaldırdı, buna rağmen hakem taçtan oyunu devam ettirdi diyor. Hadi onu da söylesene. Hangi adaletten bahsediyorsunuz abi? Sanki lehinize hata hiç olmamış gibi. Sizin adalet anlayışınız ne biliyor musunuz? Her sene siz şampiyon olacaksınız. Kimse size gözünün üstünde kaşınız var demeyecek. Her gelen size uysal koyun gibi kafasını yiyecek, dört yiyecek, gidecek. Sizin adaletiniz bu. Makineli tüfek gibi konuşuyorsun. Her şeyiniz yalan abi. Öldü bitti dediğiniz adam 3 gün sonra antrenman çıkıyor, 5. gün maça çıkıyor. Ne istiyorsunuz yani? Sessiz sedasız her maç 3-4 atın. O mu? Ya siz Maccabi Tel Aviv'in yendiği Rigas'ı yenemediniz. Beşiktaş'ın yendiği Malmö'yü yenemediniz. Şampiyonlar Ligi'nde 0 puan alan Stuttgart'ın 4 attığı Young Boys'u yenemediniz ya. Orada niye tek kelime konuşmuyorsunuz kardeşim? Sizin bütün işiniz Mayıs'a kadar. Yenseler de bu açıklamaları yaparlar. Yenilseler de bu açıklamaları yaparlar. Sezon biter. 2 ay tatillerini yaparlar. Sonra görevlerine geri dönerler. Hayatları bu bunların çünkü.